Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün e, Afrika yarışları için e, bu şekilde sizlere yorum yapacağım arkadaşlar. En azından e, sizlerin faydasına olacağına inandığım için en azından yurt dışı yarışları oynamak isteyenler, evlerinde küçük heyecanda olmak isteyenler için ideal bir şey arkadaşlar. E, sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Ben burada oranları e, ağızdan söyleyeceğim arkadaşlar. En azından bunu belirteyim. E, çünkü öbür taraftan siteye zaten giremiyorum da bunu başka yollardan giriyoruz. E, burada arkadaşlar dokuz koşulu bir program var. Dediğim gibi dün akşam zaten size söylemiştim. E, birinci koşudan itibaren birinci altılı ganyan başlıyor. Burada da T J K'da vermiş olduğu sitede zaten e, gördüğünüz bu oyunlar. E, buradaki favori ben size isim olarak söyleyeceğim. Numara olarak bir nolu Safkan iki liralık orana sahip arkadaşlar. Bazı sitelerde bir yetmiş beş, bazılarında bir doksan ama genelde iki lira orana sahip. Bir nolu Safkan arkadaşlar. Yani şu. Bir nolu Safkan'ı iki lira oran. on nolu Safkan ikinci Safkan olarak on nolu Safkan gözüküyor arkadaşlar. Bu da iki buçuk liralık bir orana sahip. Bazı sitelerde iki yirmi beş, bazı sitelerde iki buçuk lira oran. Yani en ciddi rakip olarak bir nolu Safkan'a en ciddi rakip olarak on numara gözüküyor arkadaşlar. Ee, tabii burada da yani çok sürdürek atlar da her zaman gelmiyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani burada genel sürpriz, zaten Afrika yarışları genelde para verebiliyor. Üçüncü Safkan dokuz nolu Western Vision. Evet, dokuz nolu Western Vision hem ekürü avantajına sahip arkadaşlar. Bu da zaten altmış dört handikap puanı sahip. E, bu yarışın ne olduğunu bir bakalım arkadaşlar. Maiden yarışı olması lazım. Evet, Maiden üç ve yukarı İngilizlerin e, bir yarışı. E, kaç yaşında onlara bakalım. Çünkü burada üç ve yukarı yarışlar olabiliyor arkadaşlar. Bakalım buradaki at e, genelde üç yaşlı safkanlar katılıyor. dokuz nolu safkan dediğim gibi arkadaşlar altı liralık bir orana sahip. E, dördüncü safkan olarak da iki nolu Arran geliyor. Bu safkan da aynı şekilde altı liralık bir orana sahip. E, bazı sitelerde beş buçuk lira, bazı sitelerde altı lira. Yani genel ortalaması altı lira olan bir oran. iki nolu Aran. E, beşinci safkan olarak üç nolu safkan on iki liralık orana sahip. Ama e, çoğu sitelerde dokuz liralık bir orana sahip arkadaşlar. E, çünkü bir düşüş var bu safkanda. Yani oranında düşüş var. Yani benim baktığım sitede on iki lira ama diğer e, kaç site var burada? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diğer sitede dokuz lira oran. Yani bu safkanda üç nolu safkanda dokuz lira oran olarak kabul edebiliriz arkadaşlar. üç nolu safkan e, dokuz liralık oran.
Ve son olarak da ben size dört nolu safkanı söyleyeyim arkadaşlar. Zaten burada altı safkan olarak gösteriliyor. E, bu safkan da bütün sitelerde, bütün oranlarda on altı liralık bir orana sahip arkadaşlar. dört nolu safkan da on altı liralık bir orana sahip. Yani bir iki lira, on nolu safkan iki buçuk lira, dokuz nolu safkan altı lira, bazı sitelerde beş lira arkadaşlar. beş, şu anda beş liraya düştü bu safkan oranı. Yani dokuz nolu safkan beş lira, öyle diyeyim. iki nolu safkan beş buçuk lira genellemesi. üç nolu safkan dokuz lira. dört nolu safkan da on altı liralık bir orana sahip arkadaşlar. En azından bu şekilde oranlarınızı e, takip edebilirsiniz arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde bakalım bu yarışa da hemen sayfamızı da buradan değiştirelim. bin yüz altmış metrelik çim yarışında yine bir maiden yarışı arkadaşlar. Burada maidenler biraz fazla olabiliyor. E, bakalım burada da favori kim? Burada da bir nolu Bowie'ye e, ekürü avantajıyla favori arkadaşlar. Oranı da e, iki lira ile üç lira arasında gidip geliyor arkadaşlar. Yani bazı sitelerde iki lira var, iki yirmi beş var, üç lira var. Yani bu bir nolu safkanın oranı. Yani iki buçuk lira olarak kabul edebiliriz arkadaşlar. Ee, daha sonra ikinci safkan olarak da on beş nolu safkan geliyor arkadaşlar. on beş nolu safkanın oranı da aynı şekilde yine iki buçuk lirayla üç lira arasında. Yani aralarında e, yarım bir fark var. Yani çok büyük fark yok. Hemen hemen eşit çıkmış zaten. Bir de bu on beşten sonra ekürü yine koşacak. Gerçi birin ekürüsü e, bu safkan da üç liralık bir orana sahip. Yani burada anlayacağınız şekilde bir ve beş ekürleri bayağı ön planda tutuluyor arkadaşlar. Hemen aralarında da bir on beş nolu safkan var. Bakalım başka ekürleri yok. Üçüncü, dördüncü at olarak on üç nolu safkan on lira orana sahip. Bazı sitelerde de on iki liralık gibi oran. Yani on lira olarak kabul edebiliriz. on üç nolu safkan on lira. on nolu safkan Pinta Mizale, bu safkan da on dört lira gibi orana sahip arkadaşlar. on nolu safkan hem ekürü koşuyor. on iki ile ekürü bu safkan. Ee, ve son olarak da on dört nolu safkan, bu da on dört liralık gibi orana sahip. Yani ben baştan söyleyeyim. bir nolu safkan iki lira, on beş nolu safkan iki buçuk lira, birin ekürüsü koşacak olan beş nolu safkan üç lira, on üç nolu safkan on bir ve on iki lira. Şu anda on iki lira oldu. on nolu safkan on dört lira, on dört nolu safkan da yine aynı şekilde on dört lira olarak görebiliriz arkadaşlar. Yani bu ayak bu şekilde arkadaşlar. Yani buraya, bu ayağı bence bir on beş geçersek büyük ihtimalle sıyırırız artık. Ama at yazarsanız da e, büyük ihtimalle bu on üç nolu safkan devreye girecek diye görüyorum. İlk kez koşuyor ama e, safkan Bakalım orijine, orijinde Amerika, genelde zaten Amerikan orijinleri burada çok. Bir de kendi yetiştirme orijinleri var. Bu safkanları da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yine siz orijinlere bakarsınız. Ee, burada on nolu safkan beşinci safkan olarak veriyor. on dört lira oran ama ekürülü bu da. Ee, bakalım orijinine. Vallahi fena bir orijin değil burada. Ekürüsü de var en azından. Ee, yazmakta sürpriz arıyorsanız yazabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim üçüncü koşuya arkadaşlar. Biraz acele acele yapmak istiyorum çünkü videoyu çok uzun yapmak istemiyorum. <clears throat> Benim ses de gitti zaten. Evet, bu yarışta bakalım ne yarışmış. Yine bir maiden. Bu sefer dişilere ait arkadaşlar. <clears throat> Burada arkadaşlar e, dişilere ait olan bu yarışta bir nolu safkan çok direkt arkadaşlar. After Non T. Kendi zaten ülkenin yetiştirme saf yazdığı yerler arkadaşlar. Yani Afrika'da yetişen aygırlardan birisinin tayı. Bu safkan da şu anda yurt dışında bir lira on kuruş. Genelde bir lira on kuruş gözüküyor oranı. Yani bir nokta bir. Ama bazı sitelerde de satışı kapanmış bu atın. Yani bayağı sür direkt tutuluyor çünkü. bir lira koşuyor. Net bir lira. Bu safkan en yakın rakibi, ben en azından rakiplerine söyleyeyim. İşte eğer tek atamayanlar rakip de arayabilirler en azından dişilere ait diye. Bakalım bu birinin orijinine bakalım. Petfork, U S A, Amerika. Ama bu safkan e, Afrika yöresine aykırı olarak gösteriliyor. Arkadaşlar bir numaradan sonraki safkanlar Altınoğlu safkan geliyor. E, Lasa Star. E, üstündeki jokey de iyi bir jokey. Yani Lerena Afrika'da iyi bir jokeyler arasında. Bu safkanın oranı beş lira arkadaşlar. Yani birin bir lira, Altınoğlu safkanın beş lira. Daha sonra üç nolu safkan Amber Light geliyor. Bu safkan da sekiz lira orana sahip. Evet, üç nolu Amber Light sekiz lira bir orana sahip arkadaşlar. Daha sonra on iki nolu safkan yine on iki nolu safkan yine sekiz lira. Hem ekürü de koşuyormuş arkadaşlar. on nolu safkan on lira orana sahip. Son olarak da sekiz nolu safkan da on iki liralık bir orana sahip arkadaşlar. Yani bir, bir nolu safkan bir lira, altı nolu safkan beş lira, üç nolu safkan sekiz lira, on iki nolu safkan aynı şekilde yine sekiz lira, on nolu safkan dokuz lira on lira arasında gidip geliyor arkadaşlar. Ve sonra sekiz nolu safkan da e, bu safkan da on iki lirayla on dört lira arasında gidip geliyor arkadaşlar. En azından bunu bu şekilde belirteyim. Diğer dördüncü koşuya geldiğimizde bakalım arkadaşlar, şu monitörde açılsın.
En azından bu şekilde de sizlere faydalı olacağına ben inanıyorum arkadaşlar. Çünkü kim direkt, kim favori, kim rakip en azından burada gözüküyor. Ee, buraya geldiğimizde arkadaşlar burada dört nolu, burası biraz karışık arkadaşlar. Buraya yükleneceğiz. Yani çünkü oranlar onu gösteriyor. Nasıl diyeceksiniz? dört nolu safkan e, dört buçuk lira gibi orana sahip arkadaşlar. dört nolu safkan. Türkiye'de bayağı direkt çıkmış. İlginç bir olay. Ama yurt dışında dört buçuk liradan başlıyor bu oranı. Yani bu ayağın sürpriz olacağını gösteriyor. Ha, tamam dört nolu safkan gelebilir, gelmez değil de ama bu kadar Türkiye'deki gibi direkt de bir safkan olacağını ben sanmıyorum. Ee, daha sonra ikinci safkan olarak da on üç nolu safkan geliyor arkadaşlar. Bu safkanın oranı da e, beş buçuk lira arkadaşlar. Yani dört nolu safkan dört buçuk lira. on üç nolu safkanın beş buçuk lira. Ee, daha sonra beş nolu safkan geliyor. Bakalım beş nolu safkan da beş buçuk liralık bir orana sahip arkadaşlar. Bu da on üçten beş hemen eşit çıkmış. beş buçuk liralık bir orana sahip bu safkanda. beş nolu safkan. Sonra bir nolu Afriyel geliyor. Bu ekürü koşuyor arkadaşlar. Bunun oranı da aynı. beş buçuk liralık orana sahip arkadaşlar. Yani on üç, beş ve bir eşit çıkmış arkadaşlar. Yani beş, beş buçuk, altı lira arasında üçü gidip geliyor sürekli. Ee, yani dört nolu safkan dört buçuk lira, on üç nolu safkan beş lirayla beş buçuk lira arasında. Aynı şekilde beş ve bir nolu safkanlar da aynı şekilde arkadaşlar. Yani beş lirayla beş buçuk lira arasında altı lira, yani gidip geliyorlar bunlar. E, altı nolu safkan daha sonra oynanan safkan. Bu safkanın oranı da çok e, farklı değil. altı liralık bir orana sahip. altı, yedi, sekiz lira diye gidip geliyor arkadaşlar sitelerde. Ben burada sekiz dokuz tane site birden var. Onlara birden hepsine bakıyorum arkadaşlar. O yüzden değişkenlik oluyor. Ama e, burada görünen şu e, dört, on üç, beş, bir, altı eşit oynanıyor arkadaşlar oranlar. En son olarak da üç nolu safkan da on bir liralık bir orana sahip arkadaşlar. Bu üç nolu safkan da on bir liralık orana sahip. Çoğu sitelerde de on iki lira gözüküyor. Ama iki tane sitede de on bir liralık orana sahip. Yani e, buraya yüklenin arkadaşlar. Bu aya bence çok at yazılması gerekir arkadaşlar. Yani burada şimdi çalışmalara göre ekürleri ilave edebilirsiniz. Burada çünkü site e, fazla safkan vermiyor. altı safkan olarak gösteriyor. Artık bunu ben de bir ayarını en son bulacağım. Bakalım bir öteki ayağa bakalım arkadaşlar. Yani bu dördüncü koşuyu biraz yükleneceğiz arkadaşlar. Hem bu ikinci altılı ganyanın da başlangıç ayağı. Artık onlar da herhalde taktiği öğrendi. Geldik bakalım buraya. Burada arkadaşlar neymiş? bin yüz altmış metrelik yarış. Yine mi maiden olabilir bu yarış? Yok, handikap dişilere ait üç ve yukarı yarışlarmış.
Burada da arkadaşlar iki nolu Carino e, bayağı bir favori arkadaşlar. iki nolu Carino e, oranı ne burada? bir yirmi orana sahip arkadaşlar. Bazı sitelerde bir on, bazı sitelerde bir yirmi. bir on bir yirmi arasında gidiyor. Bayağı direkt çıkmış arkadaşlar. Yani iki nolu Carino çok direkt çıkmış. Türkiye'de ikinci at gözüküyor. O da güzel. E, rakip olarak kimler? beş nolu Safkan gözüküyor. Evet. Cuma namazları bizim arkadaşlar sağ olsun kandil namazları şeyleri de yolluyor. Evet. beş nolu Eskimo Kisses. Bu da e, üç lira orana sahip arkadaşlar. En yakın rakip olarak beş nolu Safkan gözüküyor. E, üstünde de Lerena var. İyi bir jokey. Gerçi bu ikinin üstündeki C. Muray da iyi bir jokey. En azından bunları biliyorum eskiden. Gerçi burada iki tane daha asıl jokeyler var da onlar yok işte. Onlar olsaydı onlar, çünkü onlara baz alıyordum ben eskiden. Ama bunlar bilmiyorum ne olduysa. Marcus vardı. Bir de başka bir tane daha vardı. Ee, bakalım bunlara arkadaşlar. ikiden sonra ikinin dediğim gibi bir yirmi bir on oranı var. beş nolu safkanın üç lira. Daha sonra yedi nolu safkan geliyor arkadaşlar. Bu safkanda oranı üç buçuk lira. üç buçuk dört lira arasında gidip geliyor. üç nolu saf, e, yedi nolu safkanın pardon. Daha sonra dört nolu safkan geliyor. E, altı liralık bir orana sahip. dört nolu safkan Komane, Comaneci e, altı liralık orana sahip. bir nolu safkan Kuro. Bu safkanda oranı on bir lira. Ve son olarak üç nolu The Five Vave. Bu da on bir liralık bir orana sahip. Yani bu safkan e, önemli, ciddi bir favori. E, en ciddi rakip olarak da beş, yedi ve dört gözüküyor arkadaşlar. Daha sonra bir ve üç nolu safkanlar da sürpriz olarak gözüküyor. Tabii daha geniş oynamak isteyenler, daha farklı at yazmak isteyenlere, daha yüksek paralara gitmek isterseniz de başka atları ilave edebilirsiniz. Gelelim arkadaşlar öteki koşuya. Ee, aynı şekilde öteki ayağında ikinci altılı ayağında üçüncü ayağı oluyor. Bakalım buradaki oranları da. Arkadaşlar burada da bir nolu Al Mutavakel Türkiye'deki gibi favori gözüküyor. Hem de bayağı bir favori gözüküyor. sekiz bölü on beş, dört bölü altı, bir bölü iki yani sıfır nokta koşuyor. Yani günün en banko atı olarak gözüküyor bu safkan. Hem de handikap. Mesafe çim zaten. O handikap puanlarda da bile bayağı bir farklılık yapmış bu safkan. Allah hiç yanı at yazma yazılmaz arkadaşlar bu pozisyonda. Ee, hem handikap puanları, çünkü burada handikap puanlar biraz baz alınıyor arkadaşlar. Eğer şartlı yarış veya açık yarışlarda handikap puanları biraz önüne alın. Ama handikap yarışlarında dediğim gibi e, yapılacak bir şey yok. Sıralamaya göre gideceksiniz. Ama şartlı ve Kısa e, açık yarışlarda handikap puanları biraz ön planda. Burada bir nolu safkan dediğim gibi bir bölü iki yani sıfır noktalara koşuyor. En yakın rakibi iki nolu Asterix geliyor. E, dört liralık bir orana sahip. dört nolu Kaptan and Master e, yedi liralık orana sahip. Sonra beş nolu safkan on iki liralık orana sahip. sekiz nolu safkan yine aynı şekilde on iki lira. Son olarak da yedi nolu Johnny Hero, bu da safkan on iki liralık orana sahip arkadaşlar. Yani bir nolu safkan çok çok direkt arkadaşlar. En azından bunu belirteyim. E, gelelim şimdi buradan kanalları gezdirelim tekrardan. Evet, kanalı değiştirdik. Burası bakalım sayfa açılsın. Evet. Buraya geldik. Evet arkadaşlar, bir banko adayımız da burada çıktı arkadaşlar. E, bu kim diyeceksiniz? Bir nolu Celtic Sea. Türkiye'de sürdürek. Evet, yüz yirmi altı handikap puanı sahip yarış neymiş? E, şartlı bir yarışmış dişilere ait ama çok direkt çıkıyor. Yurt dışında da bir bölü iki arkadaşlar, yani sıfır nokta beş oranı var. sıfır nokta beş bu safkan e, öteki safkandan daha direkt gözüküyor şu anda. Çünkü en yakın rakibi burada da dört buçuk beş liradan başlıyor arkadaşlar. Yani iki tane banko adayımız var. Zaten genelde bu bankolarda kazanıyor arkadaşlar. Çok kalabalık olmayışı da bir avantaj oldu. Ee, burada bir nolu Celtic Sea bir bölü iki yani sıfır nokta beş orana sahip. En yakın rakip yedi nolu safkan geliyor ekürlerden. Ee, bunun oranı da dört buçuk lira beş lira gibi orana sahip arkadaşlar. Yani bayağı bir fark var. Daha sonra üç nolu safkan on lira orana sahip. iki nolu safkan on iki lira. altı nolu safkan on iki lira. Aynı şekilde sekiz nolu safkan da on iki. Yani burada bir nolu Celtic Sea sıfır nokta beş çok direkt bir safkan. En, en ciddi rakip olarak da yedi nolu safkan gözüküyor arkadaşlar. Yani ötekileri pek gözükmüyor. Ötekileri çünkü on liradan başlıyor. Ee, tabii macera arayanlar için yediyi ilave edebilirsiniz ama ben bu safkan e, biraz zor geçilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim öteki koşuya arkadaşlar. Bakalım. sekizinci koşuya bakalım. En azından bu şekilde de sizlere faydalı olur. E, altı tutması da bir avantaj. Gerçekten seyretmesi de bir zevkli. Bu Afrika yarışları hoşuma gidiyor benim. En azından e, İngiltere yarışları gibi değil. Arkadaşlar burada da favori safkan bir nolu Al Jahbat olacak. Bir nolu Al Jahbat'ın oranı nasıl? E, bir yirmi, bazı sitelerde bir otuz beş, bir kırk beş, e, o şekilde geçiyor. bir elli olan yerler var. E, yani ortalama söyleyeyim bir otuz beş bir kırk arası bir orana sahip. Bir nolu safkan arkadaşlar. En ciddi rakip olarak da iki nolu Epic Dream var. Bu safkan da yakın rakip, bayağı yakın rakip. iki liralık orana sahip arkadaşlar.
iki liralık orana sahip iki nolu safkan. Daha sonra altı nolu safkan var. Bu da en ciddi rakipleri arasında ekürü avantajı da var. Onu da yazacağız çünkü üç liralık bir orana sahip. Yani bu ilk üç at gruptan ayrılmış ama bir nolu safkan favori. En azından bir otuz beş bir kırk gibi orana sahip. Daha sonra iki nolu safkan iki lira orana sahip. altı nolu safkan da üç liralık orana sahip. Daha sonra dördüncü safkan olarak sekiz nolu safkan on iki liralık orana sahip. yedi nolu Kaptan Revart on iki liralık orana sahip. Son olarak da dört nolu Deparut, bu da on dört liralık bir oran sahip. Yani burada ya biri tek atacağız arkadaşlar. Üstündeki adam iyi arkadaşlar. Hemen hemen hani benim o az evvel iki tane isim söyledim. Gerçi bir tanesinin ismini unuttum. Bir Antonio Marcos vardı. Bir de Delpek vardı. Delpek. Bunlar e, Afrika'nın en iyi jokeyleri. Bunlardan sonra zaten bu Ray Simons geliyor. O Lerena geliyor. Yeni var. Yani gerçi Lerena burada dörde biniyor. Ama C. Muray, bu da iyi bir jokey. Yani buradaki en azından jokey. Ama bu Ray Simons da bayağı iyi. Çünkü o Marcus'lara kök sektiren adam bu. Yani burada bir nolu safkan dediğim gibi bir otuz, bir otuz beş, bir kırk, bazı yerlerde bir yirmi oranı var. Bazı yerlerde bir on oranı var, sahip arkadaşlar. Ama iki nolu safkan iki lira, altı nolu safkan üç lira. Diğer atlar da on iki lira, on iki lira ve on dört lira. Yani sıralama bir, iki, altı, daha sonra sekiz, yedi ve dört. Gelelim öteki ayağa arkadaşlar. Ama bir nolu safkan bayağı iki tane üst, güzel ciddi yarış kazanmış. İyi bir safkan orijin, yani şu şartlarda kazanır gözüküyor zaten. Bu son koşuya geldiğimizde bakalım buraya da. Burada da arkadaşlar Altınoğlu safkan Erstel favori gözüküyor ama böyle sürdürerek favori değil, en azından bunu belirteyim. Ee, burada da bir kez koşmuş, yarış kazanmış, yetmiş yedi handikap puana sahip. Altınoğlu Erstel yurt dışında üç buçuk lira gibi bir orana sahip arkadaşlar. üç buçuk liralık orana sahip. E, rakipleri ikinci safkan olarak bu safkan da aynı şekilde üç buçuk liralık orana sahip. Yani altı ve bir nolu safkanlar eşit. İkisi de aynı oranda üç buçuk lira, üç buçuk lira gibi orana sahip. Yani altı nolu safkan, bir nolu safkan üç buçuk lira. Daha sonra dokuz nolu safkan, bakalım dokuz, gerçi altının ekürüsüymüş bu. Ee, bu üçüncü safkan, safkan oranında dört lira. Yani ekürler, e, her iki ekürü de bayağı ön planda. E, arada bir tane bir numaralı safkan işte ciddi rakip olarak gözüküyor. E, dördüncü safkan olarak da dört nolu Mistress işte Fime Fat. Bu safkanda beş buçuk lira ve altı lira gibi oranlara sahip arkadaşlar. Yani yakın bir oran var. Tabii yazmakta fayda var.
beşinci safkan olarak da on bir nolu safkan geliyor. Bu Claire Morris. Bu safkanda dokuz lira ve on lira gibi orana sahip. Bazı sitelerde dokuz lira, bazı sitelerde on lira gözüküyor arkadaşlar. Yani on bir nolu safkanın biraz e, bu üç e, yazılması gereken, yani altı, bir, dokuz, dörtten sonra e, bayağı bir fark var çıkıyor arkadaşlar. on bir nolu safkanın dokuz lira on lira gibi orana sahip. En son olarak da üç nolu safkan Movie Show geliyor. Bu safkanda on iki liralık bir orana sahip arkadaşlar. Yani tekrar söyleyeyim. altı nolu safkan üç buçuk lira, bir nolu safkan üç buçuk lira, e, altının ekürüsü olan dört lira, dört nolu safkan beş buçuk ve altı lira gibi orana sahip. on bir nolu safkan dokuz lira on lira gibi orana sahip. Son olarak da üç nolu safkan on iki liralık orana sahip arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, yayını kapatıyorum. Fazla büyük bir altılı da çıkacağını sanmıyorum. Ama en azından e, ne toplayabilirsiniz toplayın arkadaşlar. Baktığınız altılı ufak çıkıyorsa da en azından birkaç misli olarak da deneyebilirsiniz. E, en az ya iki yüz üç yüz lira bile verse, yani yüz lira bile verse, yani içinden bir beş altı misli çıksa bile en azından e, haftayı kurtarırız ya. En azından evdeki güzel bir oyun olur. Zevkli bir oyun olur. Arkadaşlar e, e, akşam içinde eğer Gulfstream e, ertelenmezse e, yarışın başlamasına iki saat kala ben oranları sizlere açıklamaya başlayacağım. Çünkü orada da dokuz koşu var. E, inşallah güzel olur ya. Evde otururken bile bir şeyler yapabilirsek ne mutlu bize arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.